Kılıçdaroğlu'nun kardeşinden Çakıcı çıkışı. Ağabeyim piyondur. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun kardeşi Celal Kılıçdaroğlu yayınladığı bir videoyla ağabeyini hedef aldı. Kardeş Kılıçdaroğlu, ağabeyim PKK'lı olanları ve HDP'yi CHP'den tasfiye etmelidir dedi. Celal Kılıçdaroğlu şunları söyledi.
Gündeme damgasını vuran Alaattin Çakıcı ile CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, yani abim, onun hakkında konuşmak istiyorum. Alaattin Çakıcı mafya babası değildir. Abim konuyu yanlış anlamıştır. Abim Kemal Kılıçdaroğlu bir piyondur. Çakıcı ile PKK ve teröristlere karşı dik duran bir devlet adamıdır. Abim tecavüzcü Didim Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabay, HDP aktif Akif Hamza Çebi, Özgür Özel, Veli Ağababa ile diyaloglarını kesmelidir ve benim gibi Alaattin Çakıcı'nın yanında dimdik durmalıdır. Abim Kemal PKK'lı olanları ve HDP'yi CHP'den tavsiye etmelidir. Aksi halde abime devlete karşı geldiği için ceza kesilecektir. Abimin akli dengesi yerinde değildir ve derhal bir sağlık kurumuna başvurması gerekiyor. Biz her zaman devletimizin yanında ve devlet adamlarının yanında durmuşuzdur. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli ve Alaattin Çakıcı'nın yanındayız.